Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Haftanın ikinci açılış günü ve Borsa İstanbul on bir bin puanın altına geriledi bugün. Bir satış baskısı olduğunu gördük endekste. Ee, umarım bu süreç uzun sürmez. Evet, saat on altı yirmi beşte kamu aydınlatma platformuna bildirilen önemli bir haberde şimdi karşınızdayız. Çelik, Halat ve Tel Sanayi Anonim Şirketi arkadaşlar, kayıtlı sermaye tavanı işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu bizlere. Kayıtlı sermaye tavanının artırılması ve geçerlilik süresinin uzatılması amaçlı esas sözleşme değişikliğine ilişkin genel kurul onayı. Yani genel kurul onay verdiğine göre sevgili arkadaşlar olay bitmiş demektir. Çünkü daha önceden zaten S P K onayı alınmıştı. üç yüz milyonluk sermaye tavanı üç milyara çıktı. Evet, şirketin herhangi bir sermaye arttırımında önün açıldığı artık kesinleşmiş oluyor. üç yüz milyonluk sermaye üç milyara çıktı. Çelik Halat'ın sermaye tavanı artışı tamamlandı. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Yorumlarınız, beğenileriniz bu videoların devamını sağlayacak.